Öncelikle size ve ekibinize çok teşekkür ederiz. Yeriniz çok güzeldi. Hava şartlarına rağmen bu yaş zeminde biraz oynamamız zordu. Ama bu zorluğa rağmen güzel bir oyun çıkarttık. Takımda birbirimizi daha çok tanımadığımız arkadaşlar vardı. Ona rağmen iyi bir top oynayabildik. Yani kendimizle gurur duyuyorum. Ben da bundan başka bir şey de söylemek istemiyorum yani.
Evet, rakibinizi de takdirini aldınız zaten. Onlar da sizin için güzel şeyler söyledi.
Aynen. Ben onlara onları takdir ederim. Güzel top oynadılar buna rağmen. Ben teşekkür ederim. Sözü Sergen arkadaşıma bırakıyorum.
Evet Sergen, sen de çok iyiydin bugün. Neler söylemek istersin?
Ya maç bir an gidiyor sandık. Ama iyiydi yani. Rakibimiz de çok iyiydi. Ayaklarına sağlık. Yani çok keyif aldık. Yani önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu kadar yani.
Me- Mehmet'in performansı için bir şeyler söylemek istersin.
Mehmet ya bizim yıldızımız ya. Yani <laughs> gol makinası.
<laughs> Peki. Kaptan, sen de hem attıklarınla hem attırdıklarınla gerçekten maça damga vuran e, gizli kahramanlardandın. Sen neler söylemek istersin?
Ya şimdi yeni arkadaşlarımız bize katıldı. Şimdi şey gibi olacak biraz, Sergen Yalçın gibi <laughs> olacak ama daha iyiyiz. Daha çok iyi olacağız. Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere.
Peki, tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar için ben de size başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Hocam bahsettiğiniz gibi e, çok iyi bir maç oldu ama maçı aslında beraberliği de sağlayabilirdik son dakikalara doğru ama işte bir savunmadaki bazı hatalarımız oldu. Ma- maçı kaybettik ama yine de yani verdiğimiz ya- yaptıklarımız bayağı iyiydi yani. Ka- karşı takım için de şunları söyleyeyim. Çok iyi bir takımlar. Fair play içerisinde geçti. Yani bu kadar hocam.
Peki Ahmet, sen de savunmadan çıktın. Çok güzel iki gole imza attın. Savunmada da.
Hocam valla savunmadan çıktım, iki tane güzel gol attım ama yetmedi bugün. Geride çok boşluk verdik. Adam eksiğimiz de vardı. Rakip de çok oynadı. Rakibi de tebrik ederim. Fair play çerçevesinde oldu. Arkadaşlarımın da hepsini tebrik ederim.
Hepsinin ayağına sağlık.
Hepimiz çok iyi terledik. Hepimizin ayağına sağlık. Zaten amacımız da eğlenmekti. Çok güzel oldu bugün. Teşekkür ederiz.
Peki, tebrik ediyorum. Bir sonraki maçlarda başarılar.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.